Bir de mantıksal doğrulama dediğimiz bir şey var. Bu önermelerin kendi içindeki yapısından geliyor. Yani şöyle bir iki tür önermemiz var bizim. Öyle başlayabiliriz. Birisi analitik, birisi sentetik. Analitik önermeler bize bilgi vermez. Bilgimizi arttırmaz. Ne mesela? iki artı iki eşittir dört. Bu zaten bilinen analitik, yani matematik dilini bildiğiniz anda ortaya çıkacak bir önerme. Bir başkası tüm bekarlar evlenmemiştir. Türkçeyi biliyorsanız, bekar kavramının anlamını ve evlenmemiş kavramının anlamını biliyorsanız bu kendiliğinden doğru olarak çıkacak bir şey. Bir başkası işte saçı olmayanlar keldir. Saç olmayan ve kel eşit anlamda olduğu için <laughs> bu ikisi eşit ol, eş anlamlı olduğu için bu analitik bir önerme oluyor. Bizim bilgimizi arttırmıyor yani. Ee, işte tüm insanlar ölümlüdür. İnsan kavramının içinde ölümlü olmak zaten olduğu için bu analitik ve bu şekilde doğrulanabilir. Ee, biz bunu bilimsel anlamlı olarak kabul edebiliyoruz bu tarz önermeleri. Bir de sentetik dediğim önermeler var. Sentetik önermeler e, bizim olgusal olarak, yani biraz önceki bahsettiğim şekilde dolaylı ya da doğrudan onaylayabildiğimiz önermeler sentetik. Yani e, Mars'ta su vardır önermesi de elek- Evet. Dünya düzdür sentetik bir önerme, bilimsel bir önerme, anlamlı bir önerme ama yanlış bir önerme. Doğrulanabilir bir önerme en azından. Bu yüzden anlamlı.